Ne zaman bende oldu ki evin anahtarı?
Bağırma Ferhan, çocukları uyandıracaksın.
Ya uyansınlar.
Hayır.
Ferhan kalk, bir tıkırtı duydum.
Çocuklar uyandırsak ne olurdu?
Ya bu saatte hiçbir çocuk uyandırılmaz.
Bizim çocuklar doğuştan uyanık.
Yavaş, dikkat et.
Mert abi kalk kalk, dışarıda hırsız var.
Ya ne hırsızı ya, gidin yatın ya.
Anahtarı sana verdim.
Hayatımda İngiliz anahtarından başka anahtar taşımadım.
İşte hırsız, sen şunu kafasına at, ben de merdiveni iteceğim.
Yavaş yavaş, dikkat et, dikkat et.
Aa, ne yaptın kızım? Aa, aa,
Baba!
Aa,
<laughs> Ferhan abi diyorum hastaneye geliyorsunuz abi, yoksa dizi film çekiyorsunuz abi?
Hayır, 13 bölüm ıstırap çekiyoruz. Kenoş!
Ah, of.
Merak etmeyin, ben hepinize bakarım.
Hayır yani, aile boyu hastanedeyiz.
Üf baba, hiçbir şeyden haberin yok. Anne anlat şuna.
Bizim ak hesaplarımız var ya Ferhan, Akbank'tan. Hepimiz ayrı ayrı sigortalıyız.
Hastanede Ferhan Şensoy olarak bulunuyoruz. Baba Ferhan, çocuk Ferhan.
Çocuklar da otomatikman ücretsiz kaza sigortasından yararlanabiliyorlar artık Ferhan.
Hadi be.
Yani biz de sigortalıyız artık babacığım.
Kapsama alanı o kadar genişledi ha. Oo.
Hanginiz Ferhan Şensoy?
Ben.
İğne saati geldi.
Oo. Oo.
Oo Ferhan abi, Akbank'tan sigortalıyım diye ailecek burada yatıyorsunuz vallahi. Gel keyfim gel. Oh ne güzel, sen seviyorsun bizi.
Siz de ak hesap açtırın, hem siz hem eşiniz hem de 12-18 yaş arasındaki çocuklarınız ücretsiz sigortalanın. Akbank, yaşamı kolaylaştırmanın yolu.
Galiba anahtarı buldum Derya.